Herkese merhaba. Ben İKON Menkul Değerler'den Doğancan Öncan. Forex için hazırladığımız bu videomuzda Fed toplantısı sonrası bazı önemli enstrümanların durumunu değerlendireceğiz. Bunu değerlendirmeden önce bu hafta Cuma günü Amerika'dan tarımdışı istihdam ve önümüzdeki hafta çarşamba günü yine Amerika'dan enflasyon verilerinin açıklanacağını hatırlatmak isterim. Bu veriler piyasanın gidişatı için oldukça önemli ve piyasadaki oynaklığı artırabilecek veriler. Şimdi Fed toplantısından sonra Amerikan 10 yıllık tahvil faizleri gözle görülür bir şekilde yükseldi ve piyasadaki oynaklığı ve arttırdığı gibi risk iştahını da azalttı. Fed toplantısından sonra yaklaşık %1.30 seviyelerinde olan 10 yıllık tahviller bugün itibariyle %1.53 seviyelerinde. Bu seviye oldukça önemli çünkü yani 2018 Kasım ayından gelen downtrend çizgisi bu bölgelere denk geliyor ve artık burası güçlü bir şekilde zorlanıyor. Bunu dolar endeksinin güçlenmesi, değerli metallerin baskılanması ve Amerikan borsalarının aşağı inmesi net bir şekilde gösteriyor zaten. Piyasada risk iştahı oldukça azalmış durumda. Buradaki trend çizgisinin aşılması ve yukarıya yönlü daha hızlı 1.70'in üzerinde bir hareket, yani 1.70'e kadar ve 1.70'in üzerinde bir hareket, risk iştahının daha da azalması, dolar endeksinin daha da güçlenmesi ve Amerikan borsalarının daha da baskılanmasını beraberinde getirebilir. Şimdi bunlara teknik olarak bir bakalım. Dolar endeksi zaten uzun zamandır bir güçlenme eğiliminde. Burada en azından yakın vadede 92 seviyesi itibariyle hızlı bir yükselişin geldiğini görüyoruz. Yine Amerikan 10 yıllıklarına döndüğümüzde haftalık bazda da aynı yükseliş var ve dolar endeksinde de yine aynı yükseliş var. Dolayısıyla bunlar birbirine paralel ilerliyor. Şimdi dolar endeksi kendi tekniğine baktığımızda burada tepeden dipe Fibonacci ile kontrol ettiğimizde 38.2 düzeltmesinde geçtiğimiz hafta iğne atmış ve bir miktar geri çekilmiş. Şimdi bu geri çekilme çok fazla değil. Bunu bir kar satışı gibi düşünebiliriz. Normal enstrüman bazında bakacak olursak. Halihazırda 93.75 seviyesinden destek alıyor. Bu bölgenin üzerinde kaldıkça zaten dolar endeksinin güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Ancak daha da yukarıda Geçtiğimiz hafta iğne attığı 94.44, 94.45 bu seviyenin üzerine çıktığı noktada yükselişin çok daha sert 96'lara kadar, hatta 61.8 düzeltmesi 97.7 seviyelerine kadar hızlı bir yükseliş olabileceğini söyleyebiliriz. O yüzden burada 94.50, 94.45 seviyelerine mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Euro dolar tarafı Fed toplantısından sonra burada da aşağı yönlü eğilimin, yani dolar lehine hareketin hızlanarak devam ettiğini görüyoruz. Halihazırda açısı kuvvetli bir trend var. Burada olası tepkilerde kısa vadede çizdiğimiz bu trend çizgisini kontrol edeceğiz. Zaten bu trend çizgisi halihazırda oldukça dik ama fiyatlar bu dik trendten ayrılmış durumda. Daha da sert düşüyor. Ara ara bu trend çizgisi tepki alımlarıyla yoklanabilir. Ancak şu an itibariyle bu 1.1665 seviyelerine denk geliyor. Yani bu bölge yukarı yönde kırılmadan biz Euro dolarda doların hakimiyetinin sona erebileceğinden bahsedemeyiz. Teknik olarak burada dolar lehine bir görüntü hala devam ediyor. Ancak 1.1665 oldukça önemli. Buna dikkat etmemiz lazım. Ons altın tarafında Fed toplantısından sonra yine baskı burada bir miktar devam etmiş. 22 Eylül tarihinden sonra bakın 1770'lerden 1724'e bir geri çekilme var. Kendi içerisindeki destek noktaları şu an güzel çalışıyor. 1724'lerden bir tepki var. Bu enstrümanı da yine kısa vadeli downtrend çizgisiyle takip ediyoruz. Zaten halihazırda baskı altında olan bu enstrüman bu trend çizgisinin altında daha da baskı altında. Ara ara tepkiler gelebilir ki geçtiğimiz hafta bir miktar geldi. 1772'nin üzerinde 1793, 1790 bu bölgeleri bir kontrol edebilir ama en azından bu trend çizgisi aşılmadığı müddetçe pozitif bir görüntü olmasını bekleyemeyiz. Üstüne üstlük baskının devam etmesini teknik olarak bekleyebiliriz. Gümüş tarafında da yine ons altınla aynı görüntü var. Burada da yine Çok fazla yukarıya doğru hareket edemeyen bir görüntü. Üstüne üstlük geçtiğimiz hafta 21.65 seviyelerine bir güçlü bir şekilde test etmiş. Ancak tabi burası yine şurada gördüğünüz itibariyle önemli bir destektir. Ara ara tepki geliyor buna da. Ancak bu da kendi içerisinde 23.15 gün içinde bakacağımız ilk direnç noktasıdır. Daha da yukarıda 23.73, 23.75 ikinci direnç noktasıdır. Yine burada çizmiş olduğumuz trend çizgisi bizim bir yerde yönümüzü belirleyen bir bölgedir. Bu trend çizgisinin üzerinde atamazsa halihazırda gümüş tarafında da baskının devam etmesini bekliyoruz. S&P tarafı Fed toplantısından en çok etkilenen enstrümanlardan biri. Şimdi burada çok uzun zamandır turuncu ile renklendirdiğimiz trend çizgisini takip ediyoruz. Bu kırıldı uzun bir zaman önce. Bu kırıldı ve bakın sert hareketler, aşağı yönlü sert hareketler devam etti ve Fed toplantısından sonra da bu bir miktar hızlandı. Şimdi burada bakmamız gereken aşağıda şurada morla renklendirdiğimiz bir trend çizgimiz daha var. Bu yaklaşık zaman ile birlikte 4140'lara denk geliyor. Artık burada bizim bakacağımız 200 günlük ortalama bize yol gösterebilir. Zaten halihazırda hareketli ortalamalarını teker teker kırıyor. Bakın 150 günlük hareketli ortalamayı burada işaretledim. Evet, şunları sileyim. 150 günlük hareketli ortalamayı işaretledim. Şu anda bu ortalamadan destek alıyor. Ancak bir diğer kısa vadeli 8 günlük ve 55 günlük ortalamaların altında. Özellikle gün içerisinde 8 günlük ortalamanın altında kaldıkça buradaki baskının devam etmesini bekliyoruz teknik anlamda. Buradaki baskı devam ettikçe tekrardan 150 günlük ortalamayı zorlayacaktır. 150 günlük ortalamayı kırdığında da burada gördüğünüz trend çizgisine denk gelen 200 günlük ortalamayı zorlamak isteyebilir. Buraya doğru aşağı çekilmek isteyebilir. O yüzden halihazırda bu enstrümanda baskı altında ve bu bahsettiğimiz hareketli ortalamalara mutlaka bakılması gerekiyor. Ham petrol tarafında artık hem ham petrol hem de Brent petrol oldukça yüksek seviyelerde. Bir önceki zirvesi olan 76.60 seviyesini de yukarıya doğru aştı. Buna teknik olarak bakacak olursak nereye kadar daha gidebilir? Yukarıda hangi direnç seviyelerini görebiliriz? Bu 76 70 ile 61.84 düşüşüne bir Fibonacci çektiğimizde bunun yukarıki seviyeleri bizim kademeli olarak direnç noktalarımızdır. Şu anda 79 seviyelerinde, ancak daha yukarıda 81, 80.95 seviyelerini görmesi pek de fazla sürpriz olmaz. Buralara mutlaka bakmamız gerekiyor. Ham petroldeki trendi takip edebilmemiz için burada hemen yine 61.84'ten çizdiğimiz trend çizgisini izliyor olacağız. Oldukça ivmeli bir yükseliş var. Ara ara kar satışları gelebilir elbette ama bu trend çizgisi kırılmadığı müddetçe pozitif havanın, yukarı yönlü havanın devam etmesi öngörülebilir. Buna mutlaka bakmamız gerekiyor. Son olarak son zamanların gözde ürünü doğalgaz. Yani bu doğalgazda da oldukça yine yukarı yönlü, yüksek ivmeli, sert hareketler var. Hem petrol hem de doğalgaz tarafındaki bu yüksek ivmeli hareketler enflasyon baskısı yaratıyor tabii tüm dünyada. Amerika'da da bu şekilde. O yüzden enflasyon sıkıntısı yaşama evresinde olan Amerika'nın tahvil alımlarını azaltması ve 2022 yılının sonbaharında belki faiz arttırımına gitmesi bu görüntüde oldukça mümkün ve yavaş yavaş Fed'in daha da şahinleşmesini beklemek de son derece mümkün. Şimdi Kasım ayının başı itibariyle Fed toplantısını tekrardan izliyor olacağız ve bir sonraki de Aralık toplantısı. Aralık toplantısında artık Fed'in varlık alımları azaltımına başlamasını bekliyoruz. İlerleyen zamanlarda FOMC üyeleri ya da Powell'ın açıklamalarını mutlaka takip ediyor olacağız. Şimdilik videomuzdan bu kadar. İKON Menkul olarak bol kazançlar dileriz.